Efendim bu Sir Arthur Conan Boyle beyefendiye, neredesiniz? Göremiyorum sizi. <laughs> Beyefendiye ait bir şapka. Affedersiniz, Kazancılar Çarşısı'nda kapı komşum Elias'tan hatırı sayılır bir nakit ile bunu almış idim. Eğer kabul buyurursanız bu değerli koleksiyonumun eserini, parçasını size takdim etmek isterim.
Çok koleksiyoncudur Namzetçim, çok.
Affedersiniz, ver oğlum anı, ver bir dakika. Şurada şey de var, bu eserin yani bu şapkanın. Siz orada gözünüzü çıkartın. Ah gözler hep gitti değil mi? Hep gözler gitti tabii. Bakın şurada bir sertifikası var. Ben şimdi şunu açayım size. Yavrum bu niye bu kadar şey olmuş ya, açılmıyor? Anıl nasıl yaptın oğlum sen? Ha, dur eyvah eyvah. Heh, buyurun efendim buyurun. Gördüğünüz gibi şapkanın şeyleri de var, fotoğrafları da var. Bunlar da imzalar.
Oh, harika. <laughs> Çok güzel, çok güzel.
Efendim bu hem maddi hem manevi değeri çok yüksek olan bu eseri size takdim etmekten onur duyarım.
Efendim bu polisiye Sherlock Holmes'u yazan yazar. Teşekkür ederiz. Çok hoş bir jest oldu bu.
Ne demek?
Size bir şey söyleyeyim. Şimdiye kadar aldığımız en değerli bağış bu Nazmi Beyciğim.
Namzet, efendim böyle organizasyonlarda hep alınır, hep alınır. Icık da vermek lazım değil mi?
Tabii.
Evet, evet. Şu anda çok heyecanlıyım Nazmi Bey. Ben elimde bir tarih taşıyorum Nazmi Bey.
Efendim, namzet.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim Nazmi Beyciğim. Çok teşekkür ederim. Bunu güzel bir yere koyun evladım.
Hemen efendim.
İsterseniz birlikte müzayedeye geçelim. Buyurun.
Efendim, affedersiniz ama ben çok özür dilerim. Size bir maruzatımı bildirmek istiyordum da. Sizin çalışmalarınızı yakinen takip ediyoruz. Biz de altın piyasasına daha fazla katkı sunmak istiyoruz Horanta Holding olaraktan. Müsaade buyurur da eğer vakit ayırırsanız müteşekkir oluruz efendim. Yarın sabah 11 sularında sizi fabrikada ağırlamak isterim. Gelin bir tesislerimizi görün lütfen. En büyük arzumuz sizinle beraber iş yapmaktır.
Neden olmasın, muhakkak geleceğim. Ama müsaadenizle müzayedeye geçelim artık. Ne dersiniz?
Tabii efendim. Şimdi öyle yapalım. Yarın sabah 11'de de fabrikaya geçelim.
Tamam, tamam, tamam.
Olur mu? Tamam. Tabii ki.
Buyurun efendim.
<laughs> Tamam. Gel.